Birinci sorumuzdan başlayalım. Ee, birinci sorumuzda oranlarımız var. Oranların şöyle altının, dördün ve üçün ortak katı nedir? on üç, on ikidir. on iki alfa yazdım. üç ile o zaman dört alfayı çarparsam on iki. Burada üç alfayı çarparsam on iki. Burada da iki alfayı çarparsam on iki alfa yapmış olacaktır. Peki ben bu açılarımı yerleştireceğim ama yerleştirmeden önce bu haliyle yapmamız biraz zor. Burada bakın şu en sivri noktadan bir yardımcı paralel doğru çekmek istiyorum. Bu şekilde çektim. Burada bir U harfi oluştu. Şu açılarımı yerleştireyim şu anda. Bakın buraya iki alfa yazıyorum. A B C açımız. B C D açımız burası üç alfa ve buraya da dört alfayı yazdım. Burada bir U harfi oluştu. U harfinden dolayı burası yüz otuz ise burası ellidir. Karşı durumlu açılar birbirini yüz seksene tamamlıyor. Ee, burada da bir M harfimiz var. Bakın sola bakanlar sağa bakana eşit olacak. O zaman burada ne olması lazım? Alfa olmalı ki şu ikisinin toplamı üç alfayı versin. Bu haliyle isterseniz bakın şurada yüz seksene tamamlayıp yüz otuz deyin. İsterseniz şurada bir Z harfinden dolayı yüz otuza yüz otuz deyip e, o şekilde de beş alfanın, bakın şurada işlemini yapalım. beş alfanın yüz otuz olduğunu görürsünüz. Alfa buradan yirmi altı gelir. X neydi? iki alfaydı. Alfa yerine yirmi altıyı yazdığımızda X değerimizin elli iki derece olduğunu görmüş oluruz. Cevabımız Denizli'dir. İkinci sorumuzda gene oranlarımız var. Virgülle ayrılmış. Buradan bakalım. Bakın şuraya alfa diyecek olursam A B G'ye, buraya alfa diyecek olursam A B F üç alfa olacaktır. Yani şunun tamamı üç alfa olacak. O zaman buraya ne kaldı? iki alfa kalmış oldu. Ee, buralara x diyelim bu arada. Buraları soruyor bize sorumuzda. A, B G D açısını sormuş yani. Ee, burada da alfa diyemeyiz. Beta diyeceğim. F D E. Yani şuradaki açımız, buna beta dedim. Şunun tamamı G D E. Yani şurası arkadaşlar G D E. Şuradaki açının tamamı üç beta olacak. Buraya ne kaldı? iki beta kalmış oldu. Peki benim böyleyken e, bakın M harflerinden yararlanacağım. Şurada ilk başta şöyle bir büyük M harfimiz var. Burada aşağı bakanlar üç alfa üç beta. üç parantezinde yazıyorum. Ee, yukarıya bakan nedir? yüz ikidir. yüz ikiye eşitleyeceğim. Eşitlediğimde bir alfa bir betamın otuz dört derece olduğunu görmüş oldum. Peki bunun dışında başka başka M'lerimiz var. Mesela şu şekilde bir M harfimiz var. Doğru mu? Buna göre de yazacak olursam sol aşağı bakan bir alfa e, artı aşağı bakan gene üç beta. E, yukarı bakan nedir? X'tir.
Aynı şekilde şu şekilde de bir M'miz var. Aşağı bakanımız bir beta. Bakın şurada da üç alfa var. Bu da gene yukarı bakan x'e eşit olmuş olacaktır. bir beta üç alfa gene x'e eşit oldu. Bu da x'tir, bu da x'tir. O zaman bu ikisi birbirine eşit. E, peki o zaman bu haliyle beta'yı buraya alayım. Alfayı da buraya alayım. Bakın iki tane beta'nın iki tane alfa eşit olduğunu gördüm. Beta ile alfa eşittir kardeşim. O zaman ben burada beta yerine alfa yazacağım. iki tane alfa otuz dört ise bir tane alfamız ne geldi? on yedi gelmiş oldu. Peki bize alfayı istemiyor. Ne istiyor? X'i istiyor. X'in biz ederini şu şekilde ya da şu şekilde bulmamış mıydık? Bulmuştuk. Ben burada beta yerine alfa yazacak olursam bir tane x'imiz dört alfa mıdır? Alfa da on yedi değil miydi? O zaman çarpımı altmış sekiz gelmiş olacaktır. Cevabımız Edirne. Evet, üçüncü sorumuzda e, bakın şeklimizi şuradan e, uzattığımız zaman bir yardımcı paralel doğruyla burada e, bakın şu üç açının toplamının biz üç yüz altmış olduğunu biliyoruz. Peki bunları hemen tespit etmek için şuraya A adını, A adını açıortaylarımıza isim veriyoruz. A, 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 A. Buraya da ne diyelim? Hadi C diyelim. O zaman ne var elimde? iki tane A, iki tane B var. O zaman iki parantezini aldım. iki A, iki B. Artı bir tane de C'miz var. Bu üç açının toplamının üç yüz altmış olduğunu biliyorum. Ee, peki A artı B'yi bulabilmemiz için bakın şurada bir üçgenimiz de var. Burası elli derece ise A artı B'ye ne kalıyor? yüz otuz kalıyor. yüz otuzu yazdığımda buranın iki yüz altmış, C'nin de yüz derece olduğunu görmüş oluyorum. Peki. C'miz yüz derece ise hemen yüz seksene tamamlayan X'imiz de seksen olacaktır. Cevabımız Edirne'dir. Dördüncü sorumuzda gene birbirine ait eşitlikler verilmiş. Baktığımızda hepsinin altının katı olduğunu görüyorum. O zaman buna altı alfa dedim. O zaman buraya ne olacak? iki alfa gelecek. Burası üç alfa olacak. iki ile üç alfanın çarpımı altı alfa ediyor. Gene burası iki alfa olacak ve iki alfa olacak. Bunları sorumuza yazalım. Bakın K B C burası nedir? iki alfa. C L M iki alfa. Bakın D M E burası üç alfa. Ve şuradaki ifademizde gene iki alfa olduğunu görmüş olduk. Doğruda açılarda birçok yönden soru yapılabiliyor ama güzel bir çözüm yapmak gerekirse bakın şurada bir M harfi tanımlamak istiyorum. M harfi görelim. Şu şekilde.
Şöyle bir birleştirdim. Bir de böyle. Yani böyle yaptığımız zaman ne oluyordu? Sağa bakanlar sola bakana eşit olacaktı. O zaman şu ikisinin toplamı dört alfa. O zaman buraya da ne yazabilirim? dört alfa yazabilirim. Şuradaki açımız da ters açıdan üç alfa oldu mu? Ve buradaki üçgende iç açılar toplamı yüz seksen diyeceğiz. Bakın şuradaki iç açıları topladığımda dokuz alfa yapar. yüz seksen derece. Alfamız ne geldi? yirmi. Peki bu yirmiyi şurada tutup yerine yazdığımda buranın komple kırk olduğunu görürüm. yüz seksene tamamlıyorum. yüz kırk olacak. Açıortay var. yetmiş yetmiş. Burası yetmiş ise gene şuradaki karşılıklı durumlu U kuralından burayı yüz on derece olarak buluyoruz. Cevabımız Adana. Beşinci sorumuzda tümler iki, iki açıdan biri diğerinin üç katından on eksik diyor. O zaman tümler açılar nasıl açılar oluyordu? Birbirini doksana tamamlayan açılar oluyor. O zaman ben bu iki açıyı topladığım zaman doksanı elde edeceğim. Ee, birine x diyelim. Diğerine üç x. üç katından on eksik olduğu için üç x eksi on. Bu ikisini topluyorum. Sonuç ne geldi? doksan. Peki burası dört x. Öbür tarafa eksi onu attığımız zaman yüz. X değerimin yirmi beş olduğunu bulmuş oldum. Demek ki bu açılardan bir tanesi yirmi beştir. Diğeri de doksana tamamlayan altmış beş olacaktır. Evet, burası küçük, burası büyük açımız. Soruya bundan sonra devam ediyorum. Bu iki açıdan küçük olanın bütünleyeni. Peki ben bu şekilde bir şekil çizmek istiyorum. Şöyle. Evet. Şurası tümler oldukları için doksan. Şuradan bakın küçük açıyı şöyle ifade edelim. Şurası yirmi beş derece olsun. Şurası da büyük açı olan altmış beş. altmış beş. Evet, bu şekilde yazdık. Ne diyor? Küçük açının bütünleyenini. Bakın yüz seksene tamamlayan şu kısmı. Ne kalıyor geriye? yüz elli beş derece kalıyor değil mi? yüz elli beş kalıyor. Bu bütünleyen açının açıortayından bahsediyor. Hemen onun bir açıortayını çiziyorum. Açıortayını çizdiğimiz zaman yüz elli beşi ikiye bölersek bu tarafa yetmiş yedi buçuk, bu tarafa yani şuradan şuraya kadar olan kısma da gene yetmiş yedi buçuk geldiğini göreceğiz. İle diyor büyük olanının açıortayı, yani altmış beşin açıortayını hemen onu da gösterelim. Bu şekilde bunu da çizdim. Burada ne yapacaktık? altmış beşi e, otuz iki buçuk, otuz iki buçuk bölecek. Bu tarafa otuz iki buçuk yazıyorum. Buraya da otuz iki buçuk yazıyorum. Peki benden istediği yer neresi? Bakın şurada taradığım yer iki tane açıortay arasındaki kısım. Buradan burası, bakın buradan burası komple yetmiş yedi buçuktu. Buradan burası da otuz iki buçuk. O zaman yetmiş yedi buçuktan otuz iki buçuğu çıkardığımız zaman kırk beş dereceyi görmüş olacağız. Cevabımız Ceyhan.
Altıncı sorumuza gelmiş olduk. Burada e, bir düzeltme yapacağım. Burada A yerine P yazılacak ve bu şekilde sorumuza devam edelim. Bakınız buradaki parça bu şekilde katlanıyor ok yönünde. Burası da böyle ok yönünde katlanıyor. Katlama çizgilerinin bakın devamlarının buluştuğu yer P noktası ve P noktasının yerde bir açı oluşmuş. X açısı nedir diye soruyor. Katlama çizgilerinin arkadaşlar doğal bir açıortay çizgisi olduğunu biliyoruz. O zaman bunun tamamı yüz seksendi. O zaman geri kalan yüz otuzu altmış beş, altmış beş parçalara ayırabiliriz. Açıortay oluyor. Aynı şekilde burada da şunun tamamı yüz seksen olacak, yüz kırk burası. Şu iki parça birbirine arkadaşlar katlama çizgisi açıortay e, durumunda oluyordu. yetmiş yetmiş ayırdığını görmüş oldunuz. Buradan bakın şu açıyla bu açı ters açı durumundadır. Burası altmış beş. İsterseniz şuradan da yüz sekseni de tamamlayabilirsiniz. Gene bu şekilde ters açıdır. Burası yetmiştir. Bu iki açının toplamı yüz otuz beş oluyor. O zaman üçüncü açımıza kırk beş derece kalmış oluyor. Cevabımız Deniz. Yedinci sorumuzda bakın bir açının tümleriyle bütünlerin oranı. Şimdi açımıza A diyelim. Tümlerimiz T, bütünlerimize B demiş olalım. Şimdi açıya biz ne diyelim? X diyor. Bilmiyoruz ve o açıyı soruyor bize. E, tümlerine ne diyeceğiz? doksana tamamlayan doksan eksi x. Bütünlerine yüz seksene tamamlayan yüz seksen eksi x dedik. Peki tümleriyle bütünlerin oranı yani bölümü. O zaman ben tümlerini bütünlerine bölüyorum ve iki bölü on bire eşitliyorum. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda dokuz yüz doksan eksi on bir x üç yüz altmış eksi iki x. Ee, on bir x'i sağ tarafa aldığımız zaman burada dokuz x kalacak. Bunu da bu tarafa attığımız zaman da altı yüz otuz gelecek. Her iki tarafı da dokuza böldüğümüzde x'in yetmiş olduğunu bulduk. Bana ne diyordu bu? Ee, bu açının tümleriyle bütünlerin aritmetik ortalamasını istiyor. Bu yetmiş derecenin tümleri yirmidir. Bütünleri yüz ondur. Bu ikisinin aritmetik ortalaması sorduğundan toplayıp ikiye böleceğiz. yüz otuz bölü ikiden altmış beş değerini buluyoruz. Cevabımız C. sekizinci sorumuzdayız ve son sorumuz aynı zamanda. Burada bir vinç resmi var. Vincin kolları. Burada bizim için önemli olan şey nedir? Bakın şurada yazıyor. Kepçe kısmı ile bir nolu kol kısmı birbirine paralel olduğuna göre. O zaman bakınız bu şekilde burasıyla ben şöyle üstünden geçmek istiyorum. Burasıyla buradaki kepçe kısmımız nedir? Paralel. Bu paralelliği gösterdikten sonra biz de bakınız bazı hocalarımız kalem ucu kuralı, bazı roket ismiyle verdiği bu kural var ve bu kurala göre buradaki üç açının toplamı üç yüz altmış olacak.
Ee, o zaman şu ikisinin toplamı iki yüz on artı x eşittir üç yüz altmış. Buradan x değerimiz yüz elli derece gelmiş oluyor. Cevabımız Edirne.